Hoş bulduk.
Bu çocuğun nesi var?
Otizm.
Otizm. Hangi hastane koydu?
Numune Hastanesi.
Ne dediler? Otizm hastası.
Evet, otizm.
Peki başka yere gittin mi?
E, sadece numuneye bir de fakülteye gittik. Bir de özel doktora gidiyoruz.
Tıp, tıp fakültesi ne dedi?
O da aynı şeyi söyledi.
Otizm.
Hı hı.
Otizm ne demekti dediler mi sana?
Yani sadece
Otizm demek İsrail'e para yatırmak demekti. Kıymetli kardeşlerim, o e, folik asit ne kadar kullandın?
üç ay falan.
Üç ay folik asit. Folik asit İsrail çıkarttı Filistin'i yok etmek için. Folik asit kullanan bütün çocukların hepsi işte bu şekilde hastadır. on kişi kumanda edemez. Folik asit İsrail çıkarttı İslam dinini yıkmak için. İşte görüyorsunuz şu çocuğu, on kişi kumanda edemez bunu. Çünkü beyin yok, yürek yok, omurga yok. Ee, İslam dini nasıl yıkılacak? İşte bu şey iki binden sonra e, anasını tanımaz, babasını tanımaz, kimse kumanda edemez, askerlik yapamazlar. İslam dinine büyük darbe vuruluyor. Herkes biliyor bunu. Bir doktor kontrolünde olmak üzere işte Allah sizden razı olsun. Epimedium tohumu bir, ebekümeci iki, teve tabanı üç, Valeriana officinalis dört, Ervansizodi beş. Bir doktor kontrolünde bunlar kullanırsa bu çocuklar düzelir. Başka düzelmesi mümkün değildir. Yapılan araştırma için söylüyorum size. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Profesör Doktor Durhan Baydop dört yüz yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç sayfalarında işte bu çocuğun otizm ne demek olduğu hep orada yazılmış. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetlerimle selamlıyorum.